Hey selam, ben Generator V P X. Bugün Stick War Legacy'nin bilmem kaçıncı bölümü, oradan kaçıncı bölüm lan şu altı ya da yedinci bölüm falan olması lazım. Biliyorsunuz geçen bölümde sınırsız sandık hilesi değil aslında, taktiği, yani hile değil kardeşim. Burada bu kanalda hile olmaz. Kanal adil bir kanal, iyi bir kanal, abone olmayı unutmayın. <laughs> Direkt reklam değil mi? Şimdi on beş tane sandığımız var. Zaten kartları da çıktı şu an. Elimle niye gösteriyorum, sanki, sanki kameram var. Hemen sandıkları açmaya başlayalım. Bu arada video atmıyorum çünkü okullar başladı. Okullar başladığı için hayatımın ikide bir ders. Neyse. O yüzden iki gün tatilde video atmaya çalışacağım. Şu an mükemmel ödüllerle gidiyoruz. Yani çok iyi ödüller yani. Zaten elmasımı görmüşsünüzdür. iki bin sekiz yüze yakın falan elmasım var. Ben bu videodan önceki videoda bin elmasım, iki bin elmasım falan vardı. Ben bayağı iyi. Bu ne? yirmi beş. Abi bir kere güzel bir şey çıksın ya. Bir vampir falan. Ya da Voltaic. Voltaic isterim. Voltaic bence bana göre en güçlüsü. Vampir daha pahalı ama bence Voltaic çok iyi ya. Tamam, bu, bu da güzel. Bakalım başka ne çıkıyor. Güzel bir şey çıktı. Ve gözükmüyor ama neyse. Ama elmas falan demedi. O zaman yeni bir şey çıktı bana. Bu bölüm orada misyonları oynayacağız. O güzel. Vahşi kostümü çıktı ortaya. Şimdi kırbaç. Undead Spirit'in beş yüz elmas. Bu boya iyileşti ödüller. Güzel bayağı. Acaba kaç elmasımız oldu? üç bin sekiz yüz falandı. Şu an bir dört bine, dört bin beş bin olur, olur yani. beş bine yakındır. Zaten beş yüz elmas çıktı abi. Yine güzel bir şey bak. Son sandık. dört, dört tane adı çıkıyormuş diyordum ki. Bir tane çıktı. Ve dört bin dokuz yüz elmas. Mükemmel abi. Şimdi buna bu gider. Buna bu çıktı bakın yine. Sonra bunda bunu önceden almıştım. Spirit'dan bir şey mi çıktı? Spirit'dan bu çıkmıştı ama bu vardı diye beş yüz elmas falan geldi galiba. Büyücüye de oğlum ne çıktı lan? Voltaic çıktı deve. Deve Voltaic çıkmış. Wow. Madende vampir çıkmıştı. Videoda mı çıkarmıştık? Galiba videoda çıkarmıştık. Şimdi misyonlara gidelim abi. Turnuva oynayacaktım da. Turnuva çok kolaymış abi. O yüzden oynamak istemiyorum. Ha, bunu oynayabiliriz. Ne diyor? Deathmatch. O dead. Deadler diyor abi. Dead varsa kostümler. Buna bu, bu olsun. Vahşi ödülleri bunu sasar. Bence vahşi olsun. Hepsini vahşi koyacağım ya. Yani bu voltayı kalsın. Normal zorlukta girelim. Madenci yok. Ama bunu görmemiştim. Madenci yoksa Sword atlardan gidelim. Ucuz şeylerden gideceğiz. Ucuz birlikler, para. Dört tane kaldı. Neyi vereyim? Dört tane niye verirler?
Hadi deve verelim ama bir tane kaldı. <laughs> yüzde yüz vuruş falan. Kaç paramız var? beş yüz. üç bin. Bir tane dev basacağım. Bir de bayağı bir sword red. Dur dur bayağı bir basma. Ya abi yirmi para. Eksik. İki tane daha alsaydım güzel olurdu. Bir dakika, devin var mıydı bu arada? Vahşi kostümü. Şimdi daha gelmeden onları darlamalıyız. Bak ölünce tekrar yerde oluyorlar mesela. Tam ölmüyorlar. Ben nasıl ona vurdum lan? Kanka sen bir geber ya. Neyse hadi kalsın o. Bir dakika. Uuu, o değmesin hocam, hocam değmesin. Onlara para geldi. Güzel. Bir birlik zehirlendi. Evet zehirlendiler. Aslında Spirit'in basabilirdik de. Abi, bence devden gidelim ya abi. Devden gidelim bence. Saldırın oğlum. Alın sizi. Uff, fena voltaik çok iyi. Bence içeri kaçtılar. Zehirleri var çünkü. Dev kaçıyor mu? Dev kaçmıyor bu arada içeri ya. kırk saniye sonra tekrar altın verecek. Devden ilerleyelim aga biz. Devler mük yani. Bir tane büyücü basabiliriz abi. Büyücü iyi gider ama hiçbir şey yok işte. Büyücünün. Gelene kadar biraz basalım ya. Şu an rahatız. Diyordum ki toksikler geldi, mükemmel. Tak yapalım hop. Yıldırım değmedi lan. Üf, abi çok iyi. Bak az para vermeye başladı lan çakal. Madencimiz yok o yüzden dev basıyorum. Dev bayağı iş yapıyor çünkü. Acaba sonunda ne gelecek? Büyücü çok az iş yapıyor çünkü sıfır level. Neyse devlere vermemiz iyi oldu bayağı. Evet tekrar geldim. Annem odayı basmış olabilir. Dur geri, geri kaçalım çünkü bunlar dakika başı zehirlendiği için. Sıkıntı oluyor. Yine parayı aldı abi. Full dev basıyorum da yeniyoruz yani devlerle, ben ne yapayım? Bir öleceğiz cimme geliyor ama. Bu mavi şey ne acaba? Devler içeri kaç... O ne lan? Giant. Ee, koşan adamlar. Koşan zombiler ne adam? Bayağı bir özelliğimiz var ama basmıyorum. Cimri misin falan diyebilirsiniz. İhtiyacım olanda basıyorum kardeşim. Sword öldü ya. Ha, bir tane okçu kalmış. Uzaktığımızda. Bu son mu acaba? Son altın falan diyor muhtemelen. Abi Giant dev falan var. Baksana bunlara bu oyuna. Ben şunu basayım abi. Şunu basalım abi. Şunu basalım abi. Hop. Full olanlar full olunca bayağı fazla. Elektrik. Elektrik. Da elektrik değil. Bir, abi devin birine versene.
Lan dev ver bu dev. Sen bir yürü gitsene. Bak yine dev veremiyor. Uuu, stop. Gelen adam baksana, bu stone falan geldi. Evet ve başarı kilidi açıldı. Niye başarı açılıyor? yüz zombi killed. Korkma, beş yüz olacak. Hadi şunu basalım bari. Ay, aldık lan, çok ez bir bölümdü bu arada. Ya ben oraya niye bastım onu? Bu muydu oğlum? O kadar ez miydi kanka? Çok kolay değil miydi? Zor. Bitti mi gerçekten? Bu gerçekten çok zordu ya. Evet, ez şekilde yendik. Burada ne diyor? The Kai falan. Bak burada The Vampiric. Hadi bunu oynayalım. Tam anlamadım da. Acaba nasıldı? Kostümü değiştireceğim. Ben Spirit'ine basacağım. Bayağı bir. Bir defa basalım. Bir de okçuya. Girdim böyle. Düşman içeliğini yok et. Aa, bu şeymiş. Leviş. Leviş ne işe yarıyor acaba? Tamam, hızlı madenciyim. Direkt atak yapacağım bu arada. Bak direkt geldi çakal. Şu salalım biz bunu ya. Bak adamlarımı öldürüyor. Çakal ne vuruyorsun lan bana? Girin aga. Şu Leviş'e vursam Leviş bana vurur mu lan? Ben güçlü madenciyimdir ha. Benden kaçılmaz bu arada kanka. Ne de geber. Aa, bana vuruyorlar. Bana vurmayın oğlum. Emektar adamım ben. Adi köpekler. Madenciler azaldı mı? Bizim Sword basmamız lazım bu arada, olmaz mı? Bakalım abi, Cene, Cene geliyor. Çakal çocuk. Şunu ver, şunu, şunu ver abi. Nasıl gireyim oğlum bunlara? Bir, bir yavaştan. Değil aslında, hızlıdan. Bizimki voltaik bu arada. Lan ben madenciymişim oğlum. Bana bunu ver. Sana bir kafa atayım ben. Sonra bir vurayım biraz. Çarpıl sen. Şunu bir koy. Mükemmel. Leviş nerede Leviş Bey? Ben Leviş'in yanına gitmek istiyorum. Leviş'e güzel bir şey uygulayacağım. Neyse gidelim abi biz. Ben burada duracağım hocam. Leviş Bey neredesiniz? <laughs> Tamam. Uf. Çok iyi. Ya mızrak niye atıyorsun? Mızrak niye atıyorsun? Leviş'in ölünce oyun bitiyor mu? Biz bir kere çekelim çünkü mızraklar gelsin. Şu, sen bana, buna ver bunu.
Oo. Aha Leviş. Koydum oğlum şimdi sana. Ve ez game bro. Bu kadar kolaydı. Kanka bir beklesen mi? Üf. Çok fena vuruyoruz. Şunu bir koyalım hocam. Lan adam modemi söktü. Birader. Kalkan işi yapıyor mu? Dur lan dur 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 dur. Kaçıyorum tamam tam kaç. Tam kaç. Tamam ne konuşmayı unuttum birader. Elektrik iyi elektrik. Üf elektrik çok iyi. Ben neredeyim bilmiyorum. Yapıştır Onzi. Yapıştıramadım. Yapıştır oraya. Mega kill basmış hadi. Ben niye madenci seçtim birader? Bu mu? Ye şunu. Sen de ye. Çok kolay oğlum. Sigara neden bu kadar kolay? Ya sen ne geliyorsun? Şunu direkt oldu zaten. Şu madenci kafa atmayı çok seviyorum ben ya. Evet, madenciye kafa ki. Kaçmayın oğlum ya. Dur ben bir şöyle bir saplayıp geleyim. Ya önüme geçme ama. Tamam önüme geçmemiş. Şöyle bir oturtalım. Baksana. Adam. Oo bunun elektriği çok iyi gider. Üf. Senin var mı sende yok. Sen sen gel. Hop. Baya kolay bir şekilde yeniyor. Hadi bir Spirit'in siniri. Mızrak mı geliyor lan Spirit'inler sinirlenince? Uf uf. Kolaydı yani. Bu an. Şu an yatarak bir yatıyorum. Evet. dört bin dokuz yüz elmasımız var ve buna büyücüye voltaik alarak harcayacağım. Ve büyücüye voltaik aldım. Paralarım hepsi gidiyor. Ee, evet gitti. Orada bende bütün buzlar var mı? Varmış. Bak böyle video çekebilirim abi. Bütün böyle mesela buz ya da başka bir şey falan. Hani şey oluyordu? Heykel rengi falan değişiyordu. Heykele bir şeyler oluyordu. Hepsinde vardır inşallah. Ya nasıl ben niye aldım lan? Para bol ya o yüzden aldım. Sadece devde vampir kaldı. Yani bence buna bu. Buna bu gitmez. Bence bu güzel. Gider buna bu gider. Bak bak. Son üçüncü hepsi voltaik. Diğerleri de voltaik olacak. Neyse ben tam bu kadar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Abone ol.